Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 7 Ağustos Cumartesi. Arap aylardan 28 Zilhicce 1442. Bugün Erzurum Kongresi 1919 yılında yapılmış. Bir ayet. Ey Peygamber! Seni tanıdık, müjdeci, uyarıcı, izniyle Allah'a çağırıcı ve etrafını aydınlatan bir ışık olarak gönderdik. Ahzab Suresi. Bir hadis. Mümin cana yakındır. İnsanlarla yakınlık kurmayan ve kendisiyle yakınlık kurulamayan kimse de hayır yoktur. Samimiyetin adı ihsan. İhsan, imanımız ve ibadetlerimizin ruhudur. Kendimize karşı ihsan, izzet ve haysiyetimizin farkında olmak, elimizdeki nimetlerin değerini bilmektir. İmtihan için bahşedilen bedenimizi, sağlığımızı, şu kısacık ömrümüzü beyhude tüketmemektir. Rabbimize karşı ihsan, biz insana şah damarından daha yakınız. Kaf suresinde Allah buyuruyor. Mevlamızın bize bizden daha yakın olduğunu aklımızdan çıkarmamaktır. Her nerede olursanız olun, Allah sizinledir. Her ne yaparsanız Allah onu görendir. Ayette belirtildiği gibi Rabbimizin yapıp ettiklerimizden haberdar olduğunu bilmektir. İhsan, bilinci bize daima güç katar. Biliriz ki İbrahim Aleyhisselam gibi ateşe atılsak bizi o ateşten kurtaracak bir sahibimiz vardır. Yusuf Aleyhisselam gibi kör kuyuda mahsur kalsak bizi o kuyudan çıkaracak bir görenimiz vardır. Yunus Aleyhisselam gibi karanlıklara terk edilsek bizi terk etmeyen, yakarışlarımıza icabet eden bir Rabbimiz vardır. Yeter ki bizler kulluk yolunda samimiyeti ve gayreti elden bırakmayalım. Vesselam.